Paketlerin içinden çıkan kargolar. Çiğ köftelerin birçoğu hava almış. Bu sıranın hepsi açık çiğ köfte, ağızları patlak olanlar. Yani burada 20-25 paket çiğ köfte var. Gördüğünüz gibi. Bunları bayiye satarken bayi almıyor. O da aynı şekilde açık. Yani 25-30 paketimiz sadece patlamış. Ve 10-15 paketlerimiz de bu şekilde hava almış. Yani vakumlama düzgün yapılamamış. Bayi de haklı olarak bunları geri iade etmek istiyor ve almıyor. Alırken sıkıntı çıkıyor. Bilginiz olsun. Ben bunları gene çekiyorum. Yani şu anda da dağıtım yaptım yani birkaç bayi açık paketlerden verdim, Nazım'ın geçtiği bayilere. Onun harici almıyorlar. Bu işe biraz daha dikkat edersek vakum yapan arkadaşlara duyurulur. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.